Amerika Birleşik Devletleri ile Filipinler orduları sahil savunma tatbikatı düzenledi. Sahile çıkarma yapmaya çalışan isimsiz düşman hedef alındı.
Toplar ateşlendi. Düşman mevzileri makineli tüfek ve roketlerle hedef alındı. Görüntüler gerçek bir savaş alanından değil. ABD ile Filipinler orduları ortak tatbikat düzenledi. Balikatan tatbikatının sahil savunma senaryosuna iki ülkeden yaklaşık 200 asker katıldı. Denizden saldırıya geçen temsili düşman top atışlarıyla püskürtüldü. Askerler konuşlandıkları mevzilerden temsili düşmanı ateşe tuttu. Tatbikatta İHA'lardan da yararlanıldı.
The answer is, Balikatan centers around, besides those traits that I talked about as far as to respective size, physical resolution.
Simülasyon görsel sanal temas üzerine uygulandı. İnsansız hava araçları hedefleri takip etti. Karşımızda fiziki hedefler vardı ve yüksek başarı sağlandı.
Tatbikatta temsili düşmanın adı verilmedi. Ancak son dönemde Filipinlerle Çin arasında tansiyon yüksek. İki ülke Güney Çin Denizi'nin tartışmalı Scarborough sığlığında hak iddia ediyor. Geçen hafta Filipinlere ait sahil güvenlik gemisine Çin'e ait gemilerce tazyikli su sıkılmış, gerilim tırmanmıştı. Kritik döneme denk gelen Balikatan tatbikatı Cuma gününe kadar sürecek.